Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam.
Yanımda bugün Zeynep var. Neden? Bizim <laughs> Ve Zeynep'e kek yaptım.
Bir de
Ablam yaptı. Ama ben yardım ettim ablama.
şimdi tadıyorum.
Tadım zamanı.
Beni çek.
Pardon, ne çekiyor? <laughs> Nasıl olmuş?
Başarılı.
Bayağı başarılı yoksa?
Sakızdan anlamadım biliyor musun? <laughs> Yalan attım biraz. Çok sakız çiğnemişim. Dur.
Birazdan bir daha yiyecek. İki saat sonra. Bu arada biz nereye geldik? Barbie'ye geldik. Herkes pembe giymiş. Bizim pembe hiçbir şeyimiz yoktu. Benim bir kolyem var. O da onunki de mavi. Bir makyaj yapabildik pembe. O da olmadı herhalde. Oldu mu bilmiyorum. Daha ne kadar pembe yapabilirim?
Ben yapamadım, onu da yapamadım.
Zeynep. Aşkım pembe değil o bu arada, mor.
Burası mor. Burası pembe.
Neyse, Barbie'den de hiçbir umudumuz yok. Ama film sonrası tekrar görüşeceğiz.
Benim var.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz filmden çıktık.
Merhaba.
Film hakkında yorumlarımız. Bayağı iyiydi Barbie. Çok iyiydi.
Ses var aşkım, duyulmuyor.
Mükemmeldi. Heh, bayağı iyiydi yani. Hani kim bundan sıkıldı bilmiyorum ama ben çok eğlendim.
Oppenheimer leş gibiydi.
Berbattı. O kadar şey yapmıyorum da. Sonuçta kanala atacağız.
Tamam, Oppenheimer sıkıcıydı.
<laughs> Ha, bize hitap etmedi. Sıkıcıydı.
Güzel film ama sıkıcı.
Beğenen beğenmiştir ama biz beğenmedik.
Barbie de çok iyi film değil ama anlamadık yani süre nasıl geçti.
İyiydi bu arada.
Diğerinde bitsin diye uğraştık, bunu anlamadık.
Aynen öyle. Evet, iyiydi bu arada. Barbie ben beğendim bu arada. Kadınların şeyine vurgu yapmışlar. Ben onu beğendim.
Aynen, feminizm falan filan cart curt.
<laughs> Bu kadar.
Güzel de.
Kapatalım. Lütfen. <laughs>
Bye.
Kanala abone olup yorum atıp yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Ha, makyajı göster. Gözükmüyor. Tamam. Bye.